Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şevket Keskin, Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Birliği Başkanı Ali Evren ve Esnaf Odaları Başkanları Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'ni ziyaret etti. Cemiyet Başkanı Kemal Deniz ve Yönetim Kurulu üyeleriyle görüşen Keskin ve Evren, 15 Temmuz darbe girişimi sürecinde Malatya'nın öneminden bahsederek cemiyet aracılığı ile basın mensuplarına teşekkür etti.
Gazeteciler ve Televizyonlar Cemiyeti değerli kardeşimiz Kemal Deniz'in başkanlığa seçilmesinden dolayı kendilerini kutluyorum. Biraz evvel anlattığı gibi kendisi yazardır, gazetecidir. Bu gibi şeyleri tarihçi ve kitapları yazan bir kardeşimiz olarak kendilerini kutluyorum. Biraz evvel bahsettiği gibi bugünlerde olan olaylarda vefat eden tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Yaralılarımıza acil şifalar dileyerek tekrar görevinizde de başarılar diliyorum size.
Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular yeni seçilen başkanın hayırlı olmasını biraz geciktirdik ama Sayın Başkanımızın da anlattığı gibi demokrasi meydanlarına inip nöbet tutmak için bir Malatyalı gibi Türkiye'deki bütün insanların o nöbete canla başla çıkıp orada canını pahasına olmuş olsa çocuklarına 7'de 70'e herkes bu nöbete kalktı. Başkanın anlattığı gibi de büyük bir uçurumun başında döndük. Buradaki hesap, gerçekteki büyük hesap bayrağı indirmek, ezanı susturmak, tamamen rejimi değiştirmek ve başka bir dışarıda başta da Avrupa ve Amerikan başta olmak üzere Avrupa'nın oynadığı büyük oyunlar oynandı Türkiye'nin üzerinde. Bu da son olarak bu bir darbe falan da değil. Aslında bu bir junta hareketiydi. Bu bir iç savaş provasıydı. Ama bu Türk milletinin böyle karşısına çıkacağını, direneceklerini akıllarına getirmediler. Bayrağını, ezanını, memleketini, devletini, bayrağını tek millet, tek devlet diyerek meydanlara insin dedi. Bütün millet meydanlara indi. Sağıyla, soluyla 7'de 70 herkes meydanlara indi. Ben bundan dolayı bütün millete huzurlarınızda önünde saygıyla eğiliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Cemiyet Başkanı Kemal Deniz ise gençlerimiz tankların altına yatarak milli iradeye sahip çıktılar ve bu aziz milletin kıymetini bilmeli. Gün birlik ve beraberlik günüdür dedi.
Esnaf Odaları Birliği Başkanımız Sayın Şevket Keskin Bey'e ve Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanı Ali Evren ağabeyimize, yönetim kuruluna bizi ziyaretlerinden ve güç vermelerinden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Malum ülke hakikaten 15 Temmuz'da uçurumun köşesinden dönmüş oldu. Bu milletin büyük millet olduğunu gösteriyor. Yoksa Hazreti Peygamber'in İstanbul'u fetheden kumandan ve milletle ilgili hadis-i şerifi boşuna söylenmemiştir. Ellerinde hiçbir şey olmayan, üzerindeki kıyafeti sadece pantolon ve gömlek olan insanların kocaman tankların önüne çıkmış olması, paletinin altına yatıyor olmasını ne Amerikalılar ne de Avrupalılar maalesef anlayabilmiş değiller, izah da edemiyorlar. Çünkü onlar için bu dünya bittiği gün her şey bitmiş oluyor. Onlar ne gazilik ne şehitlikten haberdar değiller. Bu yüzden bu büyük milleti, bu necip milletin kıymetini asla bilemezler ve bilmediler.
Çıktı bu meydanlara. Selalar.